Sağ ve sol kosetlerin tanımlarını çarpımsal gruplarda verdik arkadaşlar. Yani grup işlemini çarpma ile gösteriyoruz. Ama toplamsal gruplarda bu gösterimi nasıl yapacağız? Ondan da bahsedelim kısaca hemen. H1 toplamalı grup olsun. G toplamalı grup olsun. Yani grup işlemi toplama olacak. Ya da toplama işaretiyle göstereceğiz. H de bu grubun bir alt grubu olsun. Burada bildiğiniz gibi grup işlemi A artı B ile B'nin tersiyle A'yı işleme sokma işlemimizde A eksi B ile gösteriliyor. Hatırlayınız. Şimdi burada A'nın B'ye sağdan denk olması demek şu demek. Sağdan denk B'ye tabi nerede? Mod H'te denk olması demek şu demek. A'dan B'yi çıkarttığım zaman sonuç H'te kalmak zorunda demek. A'nın B'ye soldan denk olması mod H'te demek ise B'den A'yı çıkarttığım zaman sonucun H'in içerisinde kalması demek. Tabi daha önce söylemiştik, grup değişmeli grupsa bunun bir fark, yani bu farkın bir anlamı yok. Ama değişmeli grup ise bunlar farklı sonuçlar doğuracaktır. Ve kosetleri de şöyle gösteriyoruz. H çarpı A değil de H artı A olarak gösteriyorum. Bu bir right koset olacak. Sağ koset. Şu da A artı H de bir sol koset olacak. Toplamsal gösterimde tek fark bunlar arkadaşlar. Bunu da aklımızda tutalım.